Sekkin mevkinde bulunan doğal hayvan barınağımızı, koyun sayılarımızı 65'e çıkarttık. Burada ilçe belediyesi olarak her gün hayvanların beslenmesine belediye olarak yardımcı oluyorum. Yine Emrah Başkan'a vermiş olduğu destekten dolayı da ilçe halkım olarak yine teşekkür ediyorum. Burada hayvanlarımız doğal bir barınak halinde yaşıyorlar.
Çiftlik ilçemizden 10 kadar bir köpek getirdik sokaklarda yaşayan. 15 tane de oraya geri götürdük. Burada tedavilerini gerçekleştirip, kısırlaştırıp. Bunu tabii ki biz sürekli yapıyoruz. Bugün de burada diğer köpeklerimizi görüyorsunuz. Bunların hepsi hem şehir merkezinden, hem köylerimizden, beldelerimizden ve ilçelerimizden gelen burada sokak hayvanları var. Sadece köpekler de değil, atlar var, eşekler var. Hangi hayvan varsa sokaklarda rahatsız edebilecek bütün hayvanları biz Niğde Belediyesi'nin hayvan barınağına topluyoruz bütün il genelinden. Sağ olsun arkadaşlarımız cansiperhane bir şekilde çalışıyorlar. Gerçekten arkadaşlar ellerinden gelen gayreti gece gündüz gösteriyorlar 24 saat. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz. Yeni şehrimize kazandırdığımız, belediyemize kazandırdığımız araçlardan bir tanesini gene sokak hayvanlarına ayırdık ve bir ambulans yaptık. Bu da Niğde'de ilk defa oldu. İnşallah hayvanlarımıza da çok daha güzel bir şekilde alet edevatını sağlıyoruz. Daha güzel bir şekilde hizmet edeceğiz. Biz Niğde Belediyesi olarak sokak hayvanları için şehirlerde yaşayan, merkezlerde yaşayan insanlarımızla rahat bir ortamda, ferah bir ortamda yaşamaları, sokağa güvenli bir şekilde çıkmaları için de elimizden gelen her türlü çabayı sarf ediyoruz. Bundan sonra da sarf etmeye devam edeceğiz. Tabii ki bu öncelikle sadece belediyenin çabasıyla olacak bir şey değil. Tabii ki burada ilçe belediyelerimizin de duyarlı olması lazım. Mesela Çiftlik Belediyesi'ne ben de buradan tebrik etmek istiyorum Serkan Başkanımızı. O da çok güzel ilçenin dışında bir ortam sağladı sokak hayvanları için. Biz de ona destek oluyoruz. Bunun gibi bütün belediye başkanlarımız ya da bütün beldeler, köyler bu şekilde biraz daha hassas olursa şehir merkezindeki insanlarımız da bizlere bu konuda yardımcı olur. Bu çünkü sadece belediye olarak bütün hayvanları gerçekten beslemesi, ameliyatlarını yapması, tedavisini yapması gerçekten çok da maliyet oluyor. O yüzden insanlarımız da bize destek olursa hep birlikte dediğim gibi çok daha nezih bir şehir elde etmiş oluruz.